SLH'lerden hepinize selam arkadaşlar. Bugün efsane bir şey yapıyoruz. Peki bugün ne yapıyoruz? Bugün gördüğünüz gibi Adopt Me videosuyla tekrar karşınızdayım. Peki bu Adopt Me videosu neden geldi, ne yapacağız, ne edeceğiz? Sizinle onlara karşı göstereceğim. Videoyu uzatmadan fazlasıyla geçelim. Öncelikle Adopt Me'ye biliyorsunuz ki önemli sayıda bir güncelleme geldi ve Adopt Me'yi gördüğünüz gibi size ekranda göstereceğim. 700 bin oynayama 700 bin kişiye kadar ulaştı. Ya uzun bir aradan sonra gerçekten bu kitleye ulaşmak, yani bu sayı kitlesine ulaşmak acayip zor. Vallahi helal olsun, ne diyeyim. Neyse böyle yani. Ben de bir denemek istedim. Neden bu kadar fazla kişi oynadı acaba diyerek bir gireyim dedim. Böyle güncelleme gelmiş. Bad Dragon, Bad Dragon yine bir şeyler gelmiş. Bir bakacağız onlara. Fazla uzatmadan videomuza geçelim. Biliyorsunuz ki bu hesap zaten biliyorsunuz ana hesap benim banlandığı için bir 6 ay. Şu an 2 ayı falan kaldı hesabın açılmasına. Bu Bacon TR ile oynayacağım arkadaşlar. Hatta Bacon TR'yi bilenler bilir. Ben bununla pet dilenmiştim. Şöyle hatta göstereyim size, bakayım belki gösterir. Evet, göstermiyor uzun olduğu için. Uzun zamandır çünkü girmediğim için. Oynayacağız arkadaşlar. Görev falan yapacağız. Yeni yumurta falan gelmiş. Bir tane yumurta free egg diyor. İsmini bilmiyorum yumurtanın. Oyun bayağı değişmiş aslında oynamayalı. Bayağı diyordum ben Adopt Me YouTuber falan olacağım diye de. O 3 yıl önce falandı yani, bayağı oldu. Oynayacağız işte şimdi. Böyle öyle oynayacağız. Fazla uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi öncelikle kedimiz ne istiyor? Kedimiz ne istiyormuş? Şöyle bir şey mi istiyor? Ha, tamam. Arkadaşlar yani Adopt Me artık beni sarmıyor yani. YouTube beni sarmıyor. Pek de hoş bir oyun değil zaten artık. Yani bana göre pek bir hoş oyun değil. Reset atalım. Bu taktikleri zaten hepimiz biliyoruz. Oyun sesini bir tık açalım. Artık sevmiyorum oyunu ya fazlasıyla. Bunu yatağa yatıralım. Uykusu mu vardı? Evet, uykusu varmış. Bu da arkadaşlar avatarım nasıl? Çok güzel değil mi? Bak VSG Cuh yazıyor arkadaşlar. Öyle yani, ne demek ben de bilmiyorum. Uyusun bu. Eskiden beri yeni evlerde şey olur böyle. Fark ettiyseniz böyle mama kapları falan olur. Bir farklı şeyler olur. Ben neden yok? Çünkü bu eski hesap olduğu için yok. Şey Beta Hunting var. Ben buna girerim bu arada. Ben Hunting okuyamadım da neyse işte. Neyse boş boş konuşuyorum işte arkadaşlar. Anlayacağınız üzere öyle yani. Yeni güncellemeler falan çok gereksiz ve saçma eklendi. Ya aslında böyle güncellemelere gerek yoktu ya. Ne bileyim abi. Adopt Me bozdu oyunu mesela. Eskisi gibi kalsaydı belki daha fazla oynanabilirdi. Mesela böyle güncelleme getirmeleri güzel olmuş fakat ama mesela bak Hamburg diye bir şey pet var. Bu Hamburg ne abi yani, bu ne saçma bir pet mesela. Saçma bir petmiş. Yani bak görüyorsunuz arkadaşlar, bakın ben buna pet dinleyerek almıştım bunları. Bak. Yoksa alamazdım zaten. Ana hesapta ben bayağı zengindim arkadaşlar ya. Petleri falan sattım, Robux almıştım. MM2'de falan harcamıştım. Evet öyle yani.
Bu arada şey demişsiniz, Starpet videosu hakkında demişsiniz. Arkadaşlar Starpet'ten sponsorluk alınca videomu çekeceğim. Şu an sponsorluk hakkında hiçbir şeyim yok. Sponsor almadan videomu da çekemem. Kusura bakmayın. Sponsorluğumu aldıktan sonra videoyu çekebilirim. Size de öğretici video olmuş olur. Zaten arkadaşlar benim haricimde bir Türk YouTuber yok yani bu Starpet videolarını çeken ya da Roblox videolarını çeken doğru düzgün. Abi bu ne kadar saçma bir update amın. Aşağı hep zor. Ben vurması aşağı hep zor. Çok çok zor. Yok abi yetişmiyor. Başka bir yerden de almam lazım. Şöyle yapsam. Şöyle zıplasam. Acele et diyor. Aa, aldım. Sen de gelseydin güzel olurdu. Burada var mı trambolin? Şuradan atlayalım o zaman. Adam hepsini aldı ya, helal olsun. Tamam, tamam tamamlandı diyor. Tamam güzel. Merhaba kızlar. Bende oyun bozuldu mu? Niye böyle gösteriyor? Ha tamam. Hadi. Arkadaşlar ya eğer böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız tabii ki de bana yorumlarda yazmayı unutmayın. Ki ben ona göre videomu çekeceğim. Ya siz de tabii sevmiyorsunuz böyle içerikleri ya da videoları. Ben iyi çekeyim yani. Ben sizin eğlenmeniz için çekiyorum. Ben kitlemi düşünen bir insanım. Yani bazı YouTuber'lar mesela, isim vermeyeyim. Bir şey trend oluyor diyelim. Adamlar kendi kanalında çektiği videolar hariç ya alakasız bir video çekiyor ve trend oluyor. Ya sen neden böyle bir şey yaparsın ki? Mesela ben de gidip Hello Neighbor çekebilirim mesela. Şu an bu arada biliyorsunuz Hello Neighbor trend oldu. Mesela kanal, ama mesela kanalı Roblox kanalı mesela. Yani senin Roblox kanalısın abi, sen niye Hello Neighbor videosu çekersin ki mesela? Yani mesela diyeyim. Bir de benim niye ping giriyor amına? Yo, oyun mu kasıyor? Oyun kasıyor herhalde. Abi oyun kastı amına. Exit diyeyim. Ya anlayacağınız üzere böyle arkadaşlar. Herkes çıkmış zaten, görüyorsunuz. Oyun bozulmuş direkt. Tam yapamamışlar. Neyse. Yani bir şey trend oldu mu yapanlar mesela. Ben gidip de ne yapabilirim? Mesela ben Roblox kanalıyım. Tabi Roblox dışı videolar çekebilirim. Buna bir şey diyen yok ama ya ne bileyim abi, böyle trende girmek, böyle illa böyle takipçi kasacağım diye, abone kasacağım, like kasacağım diye trende girmek benim için çok cringe ve ne bileyim takipçilerini önemsemeyen kişilere tanımlıyor yani. Benim gözümde öyle bir şey. Abi ne bileyim trende girmek için de ne bileyim yani yapmazsın ya. Sayın 19K SLH open me in on the şey 8 8 <laughs> on 18 days. 18 gün sonra beni aç diyor. 18 gün sonra seni açacağım bebeğim, merak etme. Bir şey, müzik mi çalıyor lan? Bakayım. Evet, müzik çalıyor. Burada bir tren geliyor. Bir trene bakalım. Rail Cross it Road diyor. Bana bakayım.
Ben takipçilerimi önemseyen bir YouTuber'ım. O yüzden ben öyle trendlere girmek için falan uğraşmam. Ben normal video bir şekilde videomu çekerim. Bu kim ama? Binsem ne oluyor? Binmiş oluyorum. Pek de bir şey kaymıyor. Ay bu şeker mi veriyor acaba? Neyse, önemli değil. Şunları alalım. Mesela beni sevmeyen tabi insanlar olur. Mesela bana dersin mesela çok cringe bir YouTuber'sın. Kanalın çok cringe, videoları çok cringe. Tabi diyebilirsiniz yani, bir şey demem. Tabi sizin de hakkınız var bir şey demeye. Ama yani arkadaşlar mesela eski videomu görüyorsunuz, cringe diyorsunuz. Onlar benim eski videolarım. Öncelikle tarihine bakın, ondan sonra konuşun, tamam mı? Ya direkt yorumlara girip de bana çok cringe'sin falan demeyin yani. Abi ayıp oluyor, <laughs> alınıyorum. Ben cringe bir insan değilim. Şimdi onu söyleyeyim de yani. Ben gayet de mizahı yerinde olan normal bir çocuğum. Ben cringe falan değilim. Eğer cringe nedir bilmiyorsanız gidin, ya isim vermeyeceğim yine. Gidin farklı bir YouTuber'lara bakın. Ağla başlayan bir YouTuber var mesela. O da Roblox çekiyor. Mal mal konuşuyor. Gidin ona bakın mesela. Şimdi isim vermeyeyim, ayıp olur, o yüzden vermiyorum. Neyse, fazla boş yaptım. Biraz şu görevleri yapacaktım, ben unuttum. Bu arada 8000 kurabiye yapacakmışız. Çok sinir bozucu 9'larda kalan sayılar. Dinleyi dizi olmuş. 15 tane Common Pet görevini tamamla diyor. Aa, böyle şeyler mi varmış artık? Alabiliyormuşum. Vay be. Bu ne lan? Basic egg. Aa. Basic egg ne lan? İlk defa görüyorum. Nerede satılıyor bu? Bu mu basic egg? Yo, bu pet egg. Bu azıcık egg. Basic egg'i nereden aldı lan bu? Basit ya, basit bir yumurta mı vardı oyunda ben, yoksa bu farklı bir şey mi? Tamam. Tam bir banyonu yap bakayım. Göre başka ne diyor? Show topper, make your pet do trick. Tamam. Bunu yaparız. Neighborhood tour, visit five player homes. Dini dizide bunu yapıyoruz zaten. Tamam, hepsini yapacağız. Sonra bu yumurtayı mı alacağız? Şimdi bu görev yaptıktan sonra büyük ihtimalle günlük yumurtayı alacağız. Alalım, açalım, ondan sonra videoyu bitiririz zaten. Bunu da alalım. Yatağa yatağa tamam. Ben bekleyeyim burada. Çayımı yudumlayacağım. Aa, sıcakmış amına. Pudding. Aa, bu ne la? Vaa. Pudding House Quiz Questions. Yani diyor ki ne diyormuş bakayım? Puddingli house görevi. Ya, pudingli ev görevi demek istiyor. Complete on needs <laughs> Allah'ım. Complete 10 needs to unlock the Christmas pudding house. 10 tane görev tamamlanarak bu pudingli evi aç diyor. Şey, Noel demekti Christmas galiba. Evet. Winter is here. Kış burada diyor. Show and the burada shop falan işte ziyaret et diyor. Tamam, bir şey yok, önemli bir şey değil zaten. Gezdir diyor. Tamam, gezdirelim.
Mesela adamlar ne kadar gereksiz şeyler koymuş. Bu ne kanka? Ben bunu alabiliyor muyum mesela? Alamıyorum. Ne kadar garip bir oyun değil mi? Yani düşünsenize arkadaşlar, Adopt Me. Ya bu oyun kaç yıldır var mesela? 5-6 yıldır var mıdır? Bence vardır. 5 yıldır bu oyun var diyelim. Hatta daha fazla, ne 5 yıl oğlum? Biz 2006'ya gireceğiz lan. Onu nasıl satayım? Çok hızlı geçmiş zaman. Bu oyun 2017'den beri var diye tahmin ediyorum. Belki 2016. 2017 diyelim. 2, 18, 19, 20, 20, 22, 23, 24, 25, 26 oyun. Arkadaşlar 9 yıldır var. Bu oyun 9 yıldır var yani. Tahmin edemezsin. 9 yıl. Az bir yıl şey değil yani, tarih değil abi. Az bir sene değil. Az buz bir şey değil. 9 seneden bahsediyoruz abi. Ya bu oyunun 9 sene boyunca Roblox'ta olduğunu düşünmek gerçekten akıl almıyor yani. Ben sanıyorum bu oyun 4-5 yıldır var. Ama işte ben o 4-5 yıl diyorum da ben o zaman ne zaman düşünmüşüm bunu? Ben bu oyunu 2023 zamanları düşünmüşüm. Mesela ben 2023 zamanlarında bu oyunda 4-5 yıldır var diyordum. Şimdi nar 9 yıl oldu, düşünsenize yani. Çok hızlı geçiyor zaman. Hiç anlamıyorsunuz bile. O yüzden arkadaşlar size hayat tavsiye olsun. Hayat tavsiyesi. Zamanınızı iyi harcayın. Yani zamanınızı oyunlarda harcamayın. Benim gibi aptallık yapmayın. Gidin dersinize çalışın. Akıllı bir adam olun. Öyle yani. Okulunuzu okuyun. <laughs> Abi bir öğüt vereceğim diye de konuşamadım ya. Allah'ım yarabbim, kafayı yiyeceğim. Neyse, anlayacağınız üzere ailenizin sizin gibi her zaman verdiği ananı yine konuşamadım. Ailenizin size verdiği standart tavsiyeleri ben de size veriyorum. Uygulayın. Uygulamazsanız ileride pişman olursunuz. Sizden, benden söylemesi, tamam mı? Uygulayın, tamamlayın. Zaten okul hayatınız bittikten sonra siz gibi rahat olacaksınız, oynayabilirsiniz, videolar izleyebilirsiniz, her şey yapabilirsiniz. Belki benim gibi YouTuber da olabilirsiniz. Yani siz her şey yapabilirsiniz. O yüzden sıkıntı yok. Yani oyun hiçbir yere kaçmıyor abi. O dünya burada, oyun burada, her şey burada, hayat burada. Ama siz önce başarılı olun, hayatınızı, okulunuzu bitirin. Her neyse. Güncelleme bekliyoruz. Kaç dakika? 5 saniye, tamam. Oo, bu sefer fazla var ha. Tamam, biz burada iyi kasar. Ben burada iyi bayağı kasarım. Çok güzel kasacakmışız gibi geldi zaten de. Bir de vurabilirsem. Bunların hiçbiri oynamayı bilmiyor oğlum. Ben bunları alırım lan. Bunlar mal la. Ben bunları alırım. Bir de donmasam mı? Ya abi zıpla da abi, Allah Allah ya. Vay, üç zıplayınca da hayvan gibi zıplıyor ya bir de. Çok sinir olurum şu Adopt Me'nin güncellemelerin. Hepsi aynı ya. Bütün hepsinde aynı. Halloween'da da böyle. Noel'de de al böyle şimdi. Yani abi ne bileyim. Bak bak ya. Bak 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 ana. La oğlum, lan öldür şunu artık. Heh. Ağzına sıçacağım ya.
Ben çok sakin bir YouTuber'ım arkadaşlar. Lütfen bana sinirli demeyin. Ben çok sakinim ve relax bir adamım. Oğlum düşme düşme artık, çık şuradan ya. Bu arada ben birinciyimdir bu arada. Abi net birinciyimdir. Eğer değilsem sik. Bayağı kazandık lan. 12.000 12.000 olur o ya. Tamam. 15 tane common pet görevi tamamladı. Tamam, bunu yapalım. Gel yapalım. Ice skating, gel ice skating. Buz kay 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 buz mudur nedir, ona gidelim hadi. Yeee, çok eğlenceli ya. Bu neymiş? Oğlum ya, aklım hep eski güncellemeler geliyor şu pengueni görünce. Yarışmaya hazır mısın diyor. Tabii varım lan. Gel. Dünya rekorlarına gireceğim. Var mısın? Ay, ananı avradı. Ne yapayım şimdi? Allah Allah. Adam koymuş direkt önüme pengueni anası. Dünya rekorlarına gireceğim. Hatta ben böyle bok girerim de. Bir de hileler falan var. Öyle kolay girersin zaten betalar size. Ben hileyle ben de bir saniyede 2 saniyede yaparım mesela. Mal mısınız abi? Ya FPS'ten de oynayamıyorum ki ama. Yok, 50 saniyede bitiremezmişim. Ama olsun, yakınım yine 50 saniyeye. Ananı Mala bak ya, hıyar herif. Bir dakika oldu, tamam ya. Daha bir 50 saniye sayar. Sen esat atayım şöyle. Tamam, sıkıntı yok, güzel. Evimizi kilitleyelim, kimse gelmesin artık. Kim gelecekse bu eve de artık yani öyle bir kit şey diyorum ki. Çok zenginim sanki, evim böyle muhteşem, çok zengin bir adamım. Shadow Dragon'um var. Adamlar gelecek, bana pet dilenecek, evime gelecek. Aynen kardeşim. Oo, merhaba hanımefendi. Kedi çok yakışıklıymışsınız. Ne iş yapıyorsunuz? Ay ne dedim? Ay, bir dakika, ne? Hanımefendi dedim ve yakışıklısınız mı dedim ben daha demin. <laughs> Bro. Neyse hadi size bir pizza vereyim hadi. Hadi pizza. Hadi al sana pizza. Sen de al kardeşim pizzanı. Bu aç değilmiş. Tamam, buna da pizza verelim. Lan Kokoshibo al şunu. Kokoshibo. Aa, çakma Kokoshibo. Şimdi bunu şey yapayım, götüreyim. Ama bu evde tuvalet yoktu ya. Neyse tuvalet koyarız. Edit house. O ne lan? Aa, böyle şeyler mi gelmiş? Bu ne abi? Onu satayım, bu ne? Bedava mı? Alırım ki. Oğlum ben bunu parayla almıştım. <laughs> Eskiden bunu parayla almıştım ben. Neyse koyayım bari. Hayır istemiyorum ya, yeter yeter. Ice yes yes Ice. Oğlum lan unutmuşum oyunu bunu. Benim böyle bir ev... Bir dakika, böyle şeyler var mıydı yoksa ben mi hatırlamıyorum? Yoktu la böyle. Bu çok güzel olmuş bak mesela, böyle hoş durmuş, güzel olmuş. Mesela böyle alamıyoruz, sürükleyemiyormuşuz, kötü oldu bu. Sell adopt fails, tamam sell dedim. Tamam. Anladım gibi, pek de bir şey anlamadım da neyse. Beğenilen, en çok beğenilen bunlarmış. Aa, beleş varmış burada zaten. Aa, ben malım. Ya kanka bu bayrağın yani bedava olması hiç hoşuma gitmedi aslında. Yani bu bayrak ne anlama geliyordu ya? Bunu ben bir Erdem'e sorayım. Ben bunu favorilere eklerim bu arada. Benim kedim, hatta kedinin ismini koyayım.
SLH ismini SLH mi koy? Yok, ismini küçük SLH yapayım. Küçük SLH. Tamam, güzel oldu. Şimdi bakıyorsunuz arkadaşlar, bak SLH kedi giyer kardeşim bak. Kedi. Burada küçük SL kedi var. Ha, adam olacağınız. Ben kediyim oğlum. Ben korona. Evet, görev tamamlanıyor ve hadi bitiyor. Bitti. Ye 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 klimal. Evet, evet, doğru bildiğim gibi. Allah'ım lütfen yoldaşlarım böyle olsun. Ha, hayır. Hayır. 450 tane yapmam lazımmış. Ah. Ah. Tamam, adamları ziyaret edelim o zaman hemen şöyle. O. Şey. Burası benim evim değil. Benim evim mi? Aa, almışım. <laughs> Çok güzel lan. Aa, almışım lan. Evet evet, almışım almışım, tamam. O çok iyi ev. Ev mükemmel derecede çok güzel. Hoşuma gitti. Normal VIP evlerden daha güzel lan. Baksana oğlum, gamer tablosu falan. Of, çok iyi ama. Bu ev çok güzel ama ben bunu kullanırım. Bir tek ev bende mi var diyecektim, adamda varmış. Şu ev bende bir ara vardı. Bu ev gerçekten güzel bu arada, kötü değil. Evet bak, ev güzel. Ama adamlar şu an bu standart ama pardon, ben hemen çıkıyorum, özür dilerim. Ya bu adamlar evi şey yapmamış. Dekorasyon anlamamış. Dekorasyon yapınca daha güzel olur. Bir de herkesin evi açık lan. Bir de adam zenginmiş ha, arabasına bak. Allah helal olsun. Bak bu ev de güzel mesela, ev kötü değil. Ben bu adama mesela para atarım hadi. 0.1. Aa, öyle bir para birimi yok ama bir atayım bari. Hadi lan, sana mı attım bakayım? Sana atmışım hadi. Hadi şanslısın hadi. Avatar'a bak, 2017'den kalmış ama. Kardeşim sen şuna bir şeyler öğret de benim öğrensin bir şeyler. Ha. Öğrendi. Ha tamam, yapmam lazım. Okey okey okey. Okey. Backflip öğren. Bitti. Yumurtayı da aldım. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Azdeç, Ezdik, Ezdik. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Ezdik yumurtası diye bir şey geldi. Ortada mı kaldın? Pardon. Üzülmüş gibi, üzülmüş gibi rollendin. Bravo sana. Çoktan unuttum. Sildim her yerden. Sakın deneme. Koçma, kaçma, kovalamam. Senin gibisini çok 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 gördüm. Affedemem. Ay sesin gelmiyor hiç. Yok yok yok, bye bye. Kaçma, kovalamam. Senin gibisini çok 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 gördüm. Affedemem. Hayır, affedemem. Hayır, sesin gelmiyor hiç. Yok yok, bye bye. Sana alkış yok. Acı finger snap. Tak tak. Ortada mı kaldım pardon. Üzülmüş gibi rollendim. Bravo sana. Çok unuttum. Aynen anlamadım. Arkadaşlar görüyorsunuz yani Manifest dinlemediğimi buradan anlayabilirsiniz. Manifest'in en ünlü şarkısını, popüler şarkısını bile söyleyemiyorum. Google'dan bakarak söyledim bu arada. Mizah olsun diye. Pek beceremedim gibi ya. Görev gelmiş bu arada, neyse.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Pek de bir şey doğru düzgün bir video olmadı. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın <laughs> her zamanki gibi. Evet, diğer iki videolarımda görüşmek üzere. Goodbye.